Bizim Nuray Hanım'ımız. Nuray Hanım bu arada gerçekten fıstık gibi 71 yaşında.
Evet ya, çok maşallah.
Ben her seferinde söylüyorum, bir de maşallah ekliyorum, nazar değeceğim kadıncağız da. Bir gel gel annem gel. Gel. Gel bir göreyim seni. Maşallah. Maşallah.
Şu güzellik.
Ha? Kim der 71 yaşında ya? Değil mi? Darısı bizim de başımıza. Ha? Öyle derler. Fakat Nuray Hanım'ın da bir korkusu var. Çok büyük bir korku. Ne? Kedi. Bak hiç öyle demeyin Naciye. Ha ben de öyle pek severim. Pek severim ama korkuyor. Bu gerçek bir korku. Nasıl çözeceğiz? Önce neler yaşadık bir görelim. Şimdi ne haldeyiz göreceğiz.
10 yaşında kediden korktu. 60 yıldır her gördüğü yerde ödü kopuyor.
Kedi şurada şurada. Çekin kediyi şurada, bak bak bak. Nereye gidiyorsun? Yok yok yok. Yok annem yok. Heh. Ama gerçekten öyle böyle değil. Bak kedi arkasına geçmiş. Niye söylemiyorsunuz? Ha, bu kadar mı korkuyorsun?
Yani o kadar bütün vücudum titriyor.
Ay kedi şurada şurada. Çekin kediyi şurada bak. Peki ne zamandır böylesin?
Evet. Çocukluğumdan. Evet, çocukluğumdan beri.
Çocukluğundan beri. Hep derler kötü bir şey mi yaşadın, o yüzden mi başınıza böyle bir şey geldi?
Evet, yengemlere gitmiştik.
Kaç yaşındaydın?
Ondan sonra 8-10 yaşlarımda.
Ha.
Ondan sonra kapıyı çaldım. Yeğenim açtı. Kucağında da bir kedi. Biraz da muzip çocuk. Onu yaramaz. Birden üstüme attı kediyi.
Attı kediyi.
Sonra ben korkudan artık bir kedi de çığlıklardan, ben de çığlıklar <laughs> doğru evimin yoluna.
Hep korkulaştı.
Tırmaladı mı peki kedi?
Tabii.
Sonrasında hiç kediyle temasınız oldu mu?
Hiç hayatımda olmadı. O seneden beri.
Yani kaç, 65 yıldır hiç kediyle, hani 71 diye düşünürsek neredeyse 6-7 yaşın.
Evet, evet, evet. Yani 60 senedir hiç böyle korktum, devamlı kaçtım.
Peki ne oluyor ki yolda kedi görünce bir şey olunca?
Görünce bütün vücudum titriyor.
Ben Esra Hanım'a sözü bırakayım.
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi Nuray Hanım, önce gözlerinizi kapatır mısınız?
Ay bu arada
Şimdi böyle bir daire hayal edin etrafınızda ve o sizin güvenli alanınız. Şimdi o güvenli alana siz izin vermediğiniz sürece kimse girmiyor. Ben sizin uygulayıcınız olarak bir tek ben girdim. Etrafınızda bir çember var. Gözleriniz kapalı ve derin bir nefes alıyorsunuz. Nefes alırken diyafram nefesi diyoruz. Karnımızı şişireceğiz. Şişirdik ve şunu tekrarlıyoruz. Kediden korkmam
Kediden korkmam.
yanlış bir eşleşme.
Yanlış bir eşleşme.
Sadece bana
Sadece bana
zarar verecek şeylerden korkarım.
Sadece bana zarar verecek şeylerden korkarım.
Şimdi aklınıza o siz 10 yaşındayken karşınıza gelen komşu çocuğunu hatırlatın. Karşınıza geldi komşu çocuk.
Evet.
Aklınıza o sahne ama bu sefer elinde küçük bir kedi var.
Ama kedi sesinden dahi ürperiyorum.
Şimdi burada güvenli alanınız var ya Nuray Hanım.
Evet.
Şimdi buraya sadece önce yanınıza küçük bir oyuncak kedi getireceğim. Küçücük bir kedi. Korkmuyoruz. Derin nefes alıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Tedirgin olmuyoruz. Hani o karnımızı ama karın şişirmek devam.
Ay yan yan gidiyor yavrum benim.
O karnı devamlı şişiriyoruz. Kucağınıza pembecik bir kedi geldi. Hiç korkmayın. Derin bir nefes alın.
Ay sakın düşme oradan, Allah korusun.
Yok yok. Şimdi derin bir nefes alın. Oyuncak bu sadece. Hiçbir şey yapamaz size. Bana derin bir nefes alın. Oyuncak. Hiç gerçek kedi değil şu an. Torununuzun oyuncak kedisi.
Ay.
Hiç gerçekte değil. Derin nefes alın. Karnımızı tutalım. Tamam, derin bir nefes alın siz.
Ay burada bile titriyor baksana.
Derin bir nefes alın. Hiç kasmayın kendinizi. O karın şişsin. Görmüyorum karnı şiştiğini.
Dokunabilir misin peki Aras'ın oyuncağına?
Yok şimdilik.
Şimdi dokun.
Dokunamazsın.
Dokunamam.
O zaman sadece burada kalsın şimdilik.
Peki ama burada kalabilir mi?
Evet.
Peki burada kalsın.
Evet.
Şöyle kuyruğu da böyle gelsin mi pembe pembe?
Hı.
Ha?
Tamam. Şimdi ben şuraya kadar bir kediyle geleceğim. Ama buraya gelemeyecek. Siz o alana bakabilirsiniz o sırada.
Atlarsa?
Hayır, şeyin içinde, kafesin içinde. Tamam mı?
Sokakta bulmuş o da değil mi?
Gel benim aşkım bu.
Bazen.
Ay, ben seni yerim aşkım benim, canım benim.
Merhaba, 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 merhaba. Ay Allah'ım.
Heh, oraya giremiyor.
Ay vallahi. Yok.
Hayır hayır burada burada bak ben buradayım.
Oturun oturun. Gel. Oraya giremiyor.
Ben buradayım. Ve sen istemediğin müddetçe ben sadece kendim.
Bu sizin şu fişi görün, şu fişe kadar gelemeyecek.
Benim elimi tutar mısın?
Mesela böyle.
Ha?
Evet.
Tam gelmiyorum oraya. Böyleyiz sadece.
Bak oradan dediğimiz çemberin içine girmiyor.
Girmiyorum. Bak ayağım burada.
Ay vallahi.
Allah!
Ay. <laughs> Ama hala bende.
Ay, atacak üstüm.
Bak ben hiç adım atmadım.
Ay, ay üstüme.
Hayır, kalkmak yok. Gelin. <laughs> Yok, atmaz.
Ay.
Biz böyle yok öyle şeyleri anca çocuklar yapıyor.
Ben sana söz verdim. Öldürsen dönmem. Ben buradayım.
Gel.
Senin için asla.
Evet.
Ay, ay vallahi.
Aman aman dur. Tamam.
Yok yok, bir şey yok orada.
Tamam.
Atlayacak.
Tamam gel. Gel. Tamam. Şu bile bence çok büyük bir şey.
Şimdi şöyle bir şey. Biz bu çok büyük bir adım attınız. İnanın çoğu insan bu kadar bile adım atamıyor.
Evet tebrik ediyorum kuzum.
Sizi tebrik ediyoruz. Bu adımınızı kendinizi de tebrik edin. Biz ama denemeye devam edeceğiz, tamam mı?
Ay.
Ay evet.
Canlı yayından hemen sonra psikolog Esra İzmeci, Nuray Hanım'a kedi korkusunu yenmesi için özel bir seans uyguladı.
Şimdi Nuray Hanım, burada sizi hafifçe uzandıracağım.
Evet.
Ve böyle birazcık hani o gevşemeyi çok girişini yaptık. Size öğreteceğim ki siz hep devamlı yapacaksınız bunu. Böylece hani o heyecanınızı da yatıştırmak için kullanabileceğiniz bir yöntem, her zaman kullanabilirsiniz. Onun için böyle siz bu şekilde uzanın bakalım.
Şimdi demin siz hayalinizde kediyi okşarken yanınızda da bir kedi vardı. Daha adım adım ilerleyeceğiz, tamam mı? <laughs>
Nuray Hanım çocukluğundan beri adeta hayatını kabusa çeviren kedi korkusunu yenebilecek mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi kediden de korkulur mu demeyin. Çünkü Nuray ablam bir şey yaşamış ve bu gerçek bir korku. Kız dokununca korktum mudur?
Evet.
Ben de tedirgin oldum şimdi. <laughs> Böyle. Neler yaşadığımızı gördünüz.
Şimdi biz kendimizde bir korku olmayınca basite indirgeme eğiliminde oluyoruz.
Tabii.
Oysa ki hayır değil.
Ama basit bir şey değil bu.
Mesela çocuklukta travmatik bir şekilde yaşanmış bir şeyi yıllarca taşıyabiliyor insan.
Evet.
Ama biz ne konuştuk Nuray Hanım'la?
Aynen öyle.
Ne olacak hayatım boyunca kediden korksam ne olur diyor. İnsanlar da birçok böyle bir şey
Evet.
Bak hiç belli,
Yani
söylüyor.
Allah korusun bir kaza olur, hata olur.
uzaklaşmadım.
Bir yerde kedi görüverirsin ya da araba kullanırken başına bir şey, hiç gerek yok.
Evet.
Bir de korkular yayılır. Siz bugün kediden korkarsınız, yarın bir şey atılım atmaktan da korkarsınız.
Ha. Ha.
Çünkü cesaretinizi kısıtlıyor.
Korktukça korkuyorsunuz demek ki
Bilinçaltınızda, evet,
Evet.
bak.
bilinçaltınızda şu oluyor. Ben kediden korkabilecek bir insanım. O zaman birçok şeyden korkabilirim.
Elif'in de bir korkusu var bizim. Onu da çözmemiz lazım.
Öyle mi? Tamam.
Neden korkuyor biliyor musun?
Neden?
Kekim kabarmayacak diye korkuyor.
Ha.
Yani müsaadeniz olursa bir yırttı kendini, yırttı.
<laughs>
Naciye teyze. İyi misin aşkım? Yarım saat olmadı değil mi daha? Daha kaç dakika oldu, sana da geleceğim.
Şimdi
Dur aşkım.
karameli yaptık.
Heh.
Şeker ve maden suyuyla kek pişti. Aşağı yukarı
İyisiniz değil mi Nuray Hanım? Kediyi
Efendim?
160 derecede 40 dakika kek
vereceğim şimdi size.
Öyle mi?
pişiyor.
Yani böyle severiz birbirimizi.
Üzerine fındıklar koyduk.
O kadar. Bende kalır, siz
Tamam.
Bak karamel soğudu, gördün mü?
seversiniz.
İyice kekin üstüne yayılması lazımdı. Onun için ben az önce sana işaret ettim.
O tavayı ben sıyırayım gari.
Bak birazcık böyle.
Sen onu ver Naciye teyzeme, sıyırsın onu.
Sonra bu
Ölürüm.
Ne diyorsun? Hazır kilo vermişsin. Bak.
karameli daha sonra asıl şov zamanı ters çevireceğiz. Onu söyleyeyim.
Daha bir tane daha mı var?
Evet, şu anda karamel üstünde donacak. Sonra ters çevirip böyle uzun çubuklar halinde olacak ama ben şimdilik bunu göstereyim dedim. Sonra donunca <laughs> kalıp sıcak değil.
Allah size geliyor. Ha?
Bakın birazcık sıcak zamanında dökmek lazımdı ki her tarafı şey olsun. Şimdi soğuduğu için böyle oldu.
Olsun olsun, o yine gelir gider. Allah sana geliyorum.
Yayacağım her tarafına, sonra bir şov daha olacak. O da reklama giderken gösteririz.
Hadi o zaman. Tamam, bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Sen iyi misin? Ay çok şeker görünüyorsun ya böyle. Yalnız bu yapılan maske de maskelik de yemelik gibi kuşburnundan.
Evet.
Kuşburnu marmelatı gibi.
Aynen öyle.
Sen bayağı sen aç gördüm seni Naciye teyze bugün. Dur şimdi geldim. Peki şimdi uzman bir uzmanın elinden tabii bu korku nasıl yenilir onu da göstermiş oluyoruz.
Hı hı.
Geldi mi? Ha?
Allah.
Gel bakalım, gel bakalım. Miyav. İletişime geçmeye çalışıyorum ama bakalım. Ha bir dakika şuradan açıvereyim, bu daha kolay sanki.
Ay çok tatlı.
Hii, lokum.
Büyümüş de bizimki.
Lokum. Gel aşkım. Gel bakayım gel.
Mustafa sana ne oluyor?
Sen de... <laughs>
Lokum merhaba. Sen çok süslü bir lokumsun ama ya. Lokum. Vallahi büyümüş lokum.
Ya ne kadar büyümüş.
Değil mi? Annem, annem. Bak bu abla senden korkuyordu lokum. Geçen sefer çok korkuyordu.
Ama şey, <laughs> boncukları, süsleri de.
Yalnız lokum erkek değil miydi Ömür? Sen ne yaptın annem, bu kıza çevirmişsin. Bu erkek miydi kız mıydı? Erkek değil mi bu? Dur. <laughs> Lokum peki.
Heh, şimdi şöyle bir şey.
Ne yapalım?
Biz zaten çok küçük adımlarla bir terapi yaptık Nuray Hanım'la. Şimdi yine burada duramıyordu.
Normalde burada bile duramıyordu.
Şimdi en azından birazcık daha mesela sevdirebiliriz. İsterseniz ben alayım mı?
Öyle mi? Al kızım.
Mesela küçücük. Şimdi ama sizi tırmıklamasın.
Aşkım, aşkım, aşkım. Hah, dur, dur bebeğim.
Böyle.
Hah. Hadi bakalım annem.
Şimdi gel bakalım. En azından ben yanında dururken hani o Rıfkı'yı sevdiğimiz gibi.
Şu alttan şöyle.
Rıfkı gibi kafasından sevebiliriz.
Annem.
Hatta ben böyle eğileyim mi? Birazcık aşağıda olayım.
Naciye teyze de hiç korkma diyor. İşte o kadarla olmuyor bak. Ben de çok severim.
Evet.
Bravo vallahi Nuray Hanım, bravo.
Ben tutuyorum zaten.
Vallahi bravo.
Bravo. Yok ben tutuyorum, hiç merak etmeyin.
O ilk günü biz yaşadığımız için size basit gelebilir ilk izliyorsanız ama.
Evet. Şimdi çok korkuyordu. Yanında bile duramıyorduk Nuray Hanım.
Ha?
Evet, evet.
Şimdi nasıl görüyorsunuz? Rıfkı'ya benziyor mu?
Peki.
Benziyor değil mi?
Rıfkı kim ya? Rıfkı kim?
Rıfkı benim kedim.
Ha
<laughs> Öyle mi?
Evet, evet.
ondan.
<laughs> Rıfkı'yla biz denedik.
Ay ben de buradan pudrama selam söyleyeyim madem herkes kedisinden bahsediyor.
Evet, Rıfkı'yla denedik.
Allah'ım.
Rıfkı'yı da böyle biraz yavaş yavaş sevdik ama şimdi birazcık daha sevelim Nuray Hanım.
Evet.
Baksana nasıl güzel bir şey bu böyle.
Böyle ben de burasından severken.
Ah. Yalnız <laughs>
<laughs> Yok, benim kucağımda sevebilirsiniz rahatça. <laughs>
neden korkuyor olursanız olun, korku bir hastalık, bir rahatsızlığa dönüşüyorsa
Evet, mutlaka
Evet.
hayatınızda bir uzmandan destek alın.
destek alıp çözmek. Çünkü burada biz Nuray Hanım'la da çalıştığımızda alıştırma yaptık aslında.
Evet.
<laughs> Yavaş yavaş bu kediyle ilgili yani davranışsal bir şekilde çalıştık.
Ha.
Böylece hani kedinin korkulacak bir tarafı olmadığını, o travmanın yarattığı izleri birazcık yok etmeye çalıştık.
Evet.
<laughs> Ne istiyorsun, ne istiyorsun sen?
Ne? <laughs>
Sen çok mu süslüsün sen? Benim de bir
Belki Nuray Hanım yakında evine bir kedi de alır.
belli mi olur bence de.
Evet. <laughs> Neden olmasın?
Ha?
Hiç belli olmaz.
Bence de aşkım benim.
Siz de sevin Nuray Hanım. İsterseniz ayağa kalkabilirsiniz.
Ha.
Aynı boyda olmak daha iyi olur.
Gel.
Gelin.
Tamam.
<laughs> Oh.
Yani bu çok güzel bir adım aslında Nuray Hanım için.
Bence de maşallah maşallah.
<laughs>
Nasıl hissediyorsunuz peki şimdi?
Yine de bir ürperti.
Var.
Heyecan. <laughs> Ya
Ürperti var.
Evet.
işte.
Ya.
Evet.
Yapabilmek çok önemli.
Evet.
Yaptıkça azalacak kaygımız. Yani tekrar mesela kediyi gördüğümüzde kaçarsak o kaygı tekrar çoğalır ama
Muhakkak tabii üstüne. Evet.
Ha geri geliyor.
sevmeye çalıştıkça, yapmaya çalıştıkça o kaygı düzeyimiz azalacak.
Ha, evet.
Önemli olan adım atmak. Nuray Hanım çok büyük bir adım attı.
Muhakkak.
Çünkü çok yıllardır gelen bir korkuyu bir anda yok etmek zaten gerçek bir şey değil.
Muhakkak tabii hepsi
Tabii ki öyle. Bir de bunu biz
Ama
birden olmaz yani.
yapamıyoruz.
evet, ama
Evet.
Biz
yavaş,
Hepsi
yapamıyoruz.
evet.
Siz yapabiliyorsunuz.
yavaş yavaş.
Uzmanı yapabiliyor.
Evet.
Evet, yani böyle yavaş yavaş onun rahatlatarak ve şunu söyleyerek, aa ne olacak bundan sonra kedi korkum olsun ben böyle de yaşarım diyerek değil.
Evet. Yavaş yavaş tabii.
Bu korku yayılır, başka şeylerden de korkarsınız ve özgüveniniz azalır.
Ha, evet. Doğru, haklısınız.
Kuzum, kıyamam ben sana.
Evet.
Tamam. Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Esra
Nuray Hanım'a da
ederim.
Ezmeci'ye.
Ben
çok teşekkür ederim.
Nuray'ım,
sağ olun.
Beni kırmadı.
çok güzel bir yol almış oldum bugün.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Çok iyi oldu.
Süpersin.
Belki ben inanıyorum ki Nuray Hanım ileride bir kedi besleyecek.
Ay inşallah, değil mi? O günleri de görürüz inşallah.
<laughs>
Çok mersi.
Nuray'ım çok teşekkür